Seni bensiz gömecekler, sakın korkma. İnanma orada yalnız kalacağına. Henüz ölmedin Roza, beni anla. Bu şiir kadar kalsaydım aklında ve o kadar da baksaydın gözlerimin ta içine, kalan ömrümü feda etmeye hazırdım sana. Ve her şey düzelirdi belki ama olmuyor, olmazları olduran Rabbini hatırla. Çöllerde kaybolan, dağlarda iz süren efsanelere kulak asma. Evet, ellerimde çiçeklerle kapına gelmedim ama gönlüm sana bahçeydi, bilemedin. Bilirsin ne zaman küssem sana, cihanı bana dargın görürüm. Bilemem bu telaşla ne kadar yaşarım, saçımdaki akları aldırmazken, sakallarıma bakmıyormuşum, anladım. Akıbetim bembeyaz bir adam olmakmış meğer. Biliyor musun, her şey küçülüyor artık içimde, gözümün gördüğü ne varsa. Baş eğiyor ceylanlar gönlümün berrak sularına. Yanımdakiler anlamıyor, anlayanlar da yanımda değil zaten. İçindeyim dünyanın, içimde değil diyorum sana. Ah Rozalina, beni anla. Hatırlıyor musun? Diliyle ittiğini, eliyle çekemez insan diyordum. Bunu yaşayarak anlamamız ne kadar acı bir şey. Biz de kınından çıkarmıştık kılıçlarımızı. Öyle üşürüyorduk ki birbirimize. Anca düşman düşmana bu kadar yapardı. Tenlerimizde derin yaralar açtı. Ama ne izleri görünüyor, ne kan akıyor, ne de ölüyorduk. Yaşamaksa eğer, yaşıyorduk belki ama ah Rozalina, dil yarası, dil yarası diyorum sana, beni anla.